Allah'ım bunlar ne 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 ne, sen çok güzelsin ama.
Alo.
Sen çok tatlısın.
Alo mesela.
Ah, aha, sen, sen.
Ha, ya ya.
Allah'ım bir sürüler.
Yok yok, daha mezarlıklara yeni gittik ya.
Sevgi gözlerine bak. Birinin gözü mavi, bir, bir gözü mavi, bir gözü kahverengi.
Ya tamam.
Bakayım bakayım hanginizin gözüne bakayım.
Bir
Tamam tamam.
Bakayım bakayım bir gel.
tanesi de ikisi de mavi.
Öyle.
Gel gel gel.
He. He.
Allah'ım gözlerin güzelliğine bak bir gel.
Bak abi burada beş tane enik var.
Bir gel bir gel bir gel.
Sevgi.
Hii, böyle bir güzel göz olabilir mi ya?
Sen çeksene Sevgi. Sevgi. Hayır. Hayvanın büyüğüne Eli.
Ay çok güzeller.
Gayret gibi la. Kuyruk kanadı ya. Ama bir gör, biri gör. Hele birinin gözüne bak, yeşil.
Şunun gözlere bak ya, masmavi masmavi masmavi.
Yeşil gözleri. He?
Hii, çok güzelsin sen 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 bir bakayım.
<laughs> Vallahi yeşil gözlü.
Ay bun, bunların gözleri nasıl böyle?
Allah ya.
Gel gel.
Birinin gözü kahverengi, tek gözü de mavi.
Ya. Hadi tamam hadi.
Van kedisi gibi.
Hadi hadi.
Aman ha.
Karma karışık. Şık şık. Lan şunun gözlere bak mı?
Annesine kıyamam.
He anası, anası aynı. Oh, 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 hayvana gidiyor galiba. Oh, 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 oh.
Ay çok güzeller.
Ne, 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 ne. Dur, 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 dur.
Bak ya, sese gidiyorlar ya.
Oh, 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 oh.
Bir tanesi çok fena ya. Tam ülkete.
Ay bunlar senin mi?
Şu, şu.
O öte açıkta arkada duran.
Güzellik. Anne güzel, yavruları da güzel.
Çalışıyor, hepsini basıyor, geliyor.
Kıyamam ben sana ya.
Oh, oh, oh. Hayvan olarak, canavar olarak gidiyor mu?
Gidiyor, domuz bile boğdular. Tilki boğdurmuşlar lan.
He?
Gel.
Tilki boğmuşlar.
Gel.
Vallahi.
Gel.
Avluya tilki girmiş, sabahleyin muhtar bir geliyor.
Oy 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 çok güzelsiniz siz ya.
Şurada ölü tilki.
Siz çok tatlısınız siz.
Bu yapmış. Şey, boş bırakıyor değil mi?
Ee, akşam boş bırak.
E, dişi?
Bu ikisi de boşta. Tavuklara gelmiş herhalde ama sonu olmuş.
Abi tavukları burada.
Yazık.
Onun burada şurada ya.
Karışık mı?
Yok canım. Ve kendileri ayrılıyor, giriyor içine. Arkadan yayılıyor, yediyor, geliyorlar, giriyor.
Ama arkaya biçmeye gerek yok yani.
Sen
Yok, boğmuyorlar da yoncayı biçmelik yapmışlar.
gel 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 gel. Oy oy sen çok güzelsin.
Anahtar senin değil mi kapının?
Kıyamam ben sana. Acıktın mı? Acıktın mı sen? Ne? Ne?
Vallahi dayıma falan gitti.
Ay.
Ya mezarlar diyor, bizim mezarlar. O yüzden hepsi eski.
Hepsini bize getiriyor yemin ediyorum.
Mezarı işte. On tane
Canım benim, canımsın canım. Oy, oy bak içine girmiş ya, bak ya. Yaramaz seni. Bak yaramaza ya, içine girdi, kimseyi sokmuyor, görüyor musun? Anne ya, kıyamam.